Üf ya. Soğuk burası ya. Çok soğuk ya. Oğlum Benekli vallaha. Şu evde bir gez gez bunaldım ha. Oğlum var ya. İnsan sahibim de gitti ya. Bana bir arkadaş da almadılar anasını satayım. Dalmaçyalıyım lan ben. Dalmaçyalı. İsmim de Benekli. Merhaba arkadaşlar. Benim adım Benekli. Ben bir Dalmaçyalıyım. İsmim Benekli. Serim yeni çıktı. Sizce seri olacak mı? Olmayacak mı? Haydi bir giriş. Herkese selamünaleyküm arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar GTA 5'te Pitbull hayatı artık diyemeyeceğim arkadaşlar. Johnny'nin hayatı bitti. Artık Johnny öldü arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Pitbull, arkadaşlar bugün Dalmaç yeni bir seri yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yeni bir seri başlıyor. Arkadaşlar bakın şurada gördüğünüz Dalmaçya'da görüyorsunuz. Benekli. Arkadaşlar bugün onun hayatını yapacağız. Arkadaşlar bakalım serisi nasıl olacak? Serisi nasıl ilerleyecek? Haydi hep görelim. Oğlum giriş de geldi ya. Böyle zengin bir hayat yaşıyorum. Gerçekten. Bu hayattan da memnunum aşırı. Hiç gelen giden yok ya. Bu evde hep tek başıma geziyorum. Kocaman ev ama. Oğlum hiçbir ziyaretime gelmezler ya. Başka bir arkadaş da almadılar bana ya. Sahibim nerede kaldı ya? Bana yemek verdi. Yemeğimi suyumu verdi gitti ya. Gelin çocuklar. Gelin. Şu evi basalım. Gelin. Haydi gelin. Bu evi basacağız. Bizler Alman kurdu ve Doberman'ız lan. Şu evi basmaya geldik. Hadi basalım bakalım. Kapı da açılıyor ha. Otomatik sanırım. Hı, gel bakalım. Burada yavru bir Dalmaçyalı olduğu söylendi çocuklar. Görsenize. Heh. Bugün biz onu dövüp yiyeceğiz. Aha şurada. Ne yapıyor lan? Velet. Sıkıntı var mı? Ha? Ay ay ay. Ne oluyor lan orada? Ha? Lan. Eve yabancı köpekler girmiş. Lan şöyle geçeyim hemen hemen hemen. Lan. Ne oluyor lan orada? Ha? Kimsiniz de bizim evimize gireceksiniz lan? Ha? Siz kimsiniz? Bu eve gireceksiniz. Gelin lan. Alayınızı döveceğim oğlum. Alayınızı. Gelin lan. Oğlum Benekli dikkat et. Lan çekilsene. Allah. Gelin lan. Oğlum. Siz kimin evine girdiğinizi sanıyorsunuz? Benekli çekil diyorum sana. Siz kimin evine girdiğinizi sanıyorsunuz lan? Ben. Çokların babası. Dalmaçyalı. Bizonum lan. Siz kimsiniz? Baba. Sen nereden geldin? Nasıl da Oha. Babam hepsini dövdü ya.
Baba sen ne kadar güçlüsün. Allah'ım ne kadar güçlü. 3 tane sokak köpeğine tek attı. Oğlum babam ne kadar güçlü ya. Oğlum büyüdün mü sen de benim gibi güçleneceksin. Sen de burada niye tek duruyorsun? Niye olacak baba? Sahibim bana arkadaş almadığı için. Sahip sana arkadaş almadığı için. Öyle mi? Öyle. Getireceğini söylemişti. Baba, tabii birazcık yürümeye gidebilir miyim dışarı? Oğlum saçmalama. Evimize böyle sokak köpekleri girdi. Başını belaya sokmak için mi dışarı çıkmak istiyorsun? Ha? Olmaz. Yasak. Dışarı çıkmana izin vermiyorum oğlum. Hayır. Çıkamazsın. Senin iyiliğin için diyorum. Dışarı çıkamazsın. Hayır. Ben gidiyorum. Biraz sahibin yanındayım. Sahibin yanında duracağım. Sakın dışarı çıkma. Bacaklarını ısırırım. Dışarı çıktığını görmeyeyim. Ne olsun baba. Yok. Babamı dinlemeyeceğim. Ben dışarı çıkacağım. Böyle koşup koşup gidersem anlamaz. Buradan gideyim. Heh. Şuradan şöyle çık. Oh mis. Şimdi kaç. Kaç. Babam gelmesin. Fırla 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 fırla. Hı. Nereye gitsem acaba? Yukarı mı gitsem? Akşam da oluyor, eve mi dönsem? Yok yok, dönmemeliyim bence. Yok, dönmemeliyim. Vallahi gidip biraz koşmam lazım. Sahip de yok. Bari böyle gitmem lazım ya. Heh. Şu parkta mı kalsam? Yok. Kalmamalıyım bence. Köpek sesi geliyor. Bir tane daha geliyor lan. Bir yerine bakayım. Onda köpeğin sesi vardı sanki. Sanırım başka köpek yok. Burada durabilirim ben bence. Bence evet. Burada durabilirim. Ne oluyor burada ya? Ne oluyor? Buralarda neler yapıyorsunuz ya? Oğlum pitbull'um ben ya. Burada sanırım burada küçük bir köpeğin kokusunu alıyorum. Yavru bir köpek. Aha orada. Hey. Ufaklık. Ufaklık. Dur orada. Heh. Burada ne işin var senin? Ha? Ne? Aa, pitbull. Kocaman. Allah kaç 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 kaç. Allah'ım her yerde bir köpek var. Allah kaç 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 kaç. Geliyor bir de. Ay. Git. Allah kapı da burada değildi. Heh, şöyle şöyle şöyle. Gidemem gidemem. Başka bir köpek de olabilir içeride. Demek o ses bunun sesiymiş. Allah kaç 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 kaç. Şöyle şöyle şöyle. Benekli kaç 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 benekli kaç. Koş. Hızlı hızlı. Koş koş.
Heh. Oğlum bir yere gidemem. Her yer dolu. Her yer köpek dolu. Allah. Vallahi. Lan kaç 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 kaç. Şöyle şöyle şöyle. Gelmiyor. Sanırım atlattım. Burada durabilirim. İnşallah sokak köpeği çıkmaz. Heh. Şuraya geçeyim. Burada durabilirim. Eve gitsem babama yakalanacağım. Yok. Gitmemeliyim bence. Şuradan bir gideyim. Hı. Allah'ım. Var ya. Burada durmam lazım. Evet ben burada durmalıyım. Öldüm lan. Bir dakika dur. Dur orada. Yavru. Sen burada neler yapıyorsun ha? Ne oluyor burada? Sen benim kardeşimden kaçabilirsin. Anam. Bir köpek daha. Yeter. Yeter meter yok. Şimdi sen. Şimdi o bölgeye girmenin paralı olduğunu biliyor muydun? Ay yok yok bilmiyordum. Allah'ım nerede? Baban falan boş ver. Elimde bıçak var. Kimse seni kurtaramaz. Bana bak. Şimdi sen benimle geleceksin, tamam mı? Eğer benimle gelmezsen yemin ederim seni yakaladığımda bununla seni keserim. Biliyor musun lan benden? Ay, ay geliyorum. Ne olur bir şey yapma. İyi. Peki gel bakalım. Yürü lan. Yürü. Benimle geliyorsun. Sen kardeşinden kaçabileceğini sanıyorsun demek ha? Bu işte yanılıyorsun işte ufaklık. Sen benimle geliyorsun. Tamam mı lan? Ne oluyor orada öyle bir gürültü bir gürültü? Şöyle bir çıkıp bakayım. Lan! Bırak lan onu. Pitbull. Git. Ha? Bir insan. Allah'ım silahı var geliyor. Kaç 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 kaç. Allah'ım silahı var, silah silah. Kaç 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 kaç. Koş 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 koş. Allah'ım alamadım onu ya. Bıçak da gitti. Sana bir şey yapamam. Silahı var. Hı. Şöyle en iyisi benim buraya kaçmam lazım. Hı. Buradan buradan. Hı. Gelin gelin. Geldim geldim. Hı. Allah'ım kardeşime söylemem lazım. Bulamadım mı? Allah'ım hemen. Hemen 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 hemen. Git git. Pitbull seni. Şu köpeğe saldıracaktın değil mi? Anamım. Sen ne tatlış bir şeysin öyle. Silah sokayım. Ha soktum. Ana sen ne kadar sevimli bir şeysin öyle. Ay ay. Üşümüş soğuktan. En iyisi ben bunu yanıma alayım. Gel bakalım. Anam insan. İnsan sevdi beni sanırım. En iyisi peşinden gideyim. Gel bakalım. Gel.
Sana ben güzelce bakacağım, gel. Vallahi o hayvanı kaçırarak kurtardım bunu ha. Şu parçalayacaktı kesin. Ben doğru olanı yaptım %100. Gel bakalım. Benim evim şurada. Hadi gel. Gel küçüklük. Sana ben çok güzel bakacağım. Sokak köpeği herhalde. Ben buna bakarsam vallahi aşırı mutlu olur ha. Gel bakalım. Sen benim köpeğim olacaksın yavrum. Haydi gel. Gidelim de bakayım ona. Üşümüş ya. Soğuktan geberecek. Neyse. Eve geldim. Burası. Haydi gel bakalım. Evin içinde köpek beslemek de haram ya. Mecbur bu dışarıda yatacak. Gel. Gel oğlum gel. Gel oğlum. Gel. Sana ben bakacağım, gel. Seni tatlı hayvan seni. Sen burada yat oğlum. Ben şöyle içeri gireceğim. Haydi bir gireyim. İnsan. İnsan nereye gittin? Allah'ım o pitbull da buraya gelmez. Aa! Evin içinde oğlum, evin içinde köpek beslemek haram diyorlar ya. Ne yapayım, ben de burada yatacağım. Bana yakında bir yuva yapar. Oğlum var ya, babamın yanına mı gitsem yok. O pitbull beni yakalayabilir. Burada insanla güvendeyim. Haydi yatayım. Sabah olsun bakalım. Oh! Vallahi uyandım ha. Küçüklük. Uyan bakayım. Ölmüş lan. Şşş. Uyan. Benim o pitbull, uyan bakalım. Uyanım. Ha? İnsan. İnsan sen misin? Korkuttun beni ya. <laughs> Oğlum nasıl ne güzel şaka yaptım ya. Nasıl uyandı birden ya. <laughs> He, oğlum ne kadar da güzel ya. Orada büyük evdi ya. Babam ne izin mıydım ya. Yok yok, ben bu insanın yanında daha güvenliyim. Oğlum bence ben burada kalmalıyım. Orada bir şey değişmedi ki, sadece evde boş boş duruyordum. Ama bu sanki beni gezdirecek. Buna iyi bakacak gibi. Evet evet. Ben bence bu evimin yanında kalmalıyım. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Siz de bu Dalmaçyalı benekli sizce bu insanın yanında kalsın mı? Yoksa kalmasın mı? Bunu siz kendi yorumlarınızı yazın. Merhaba. Dediğim nasıldı ama? Benim benekli. Tekrardan söyledim. Videonun Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videonun cevapsınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün Pitbull'a arkadaşlar çok Pitbull diye de alıştım. <laughs> Arkadaşlar bugün Dalmaçyalı'nın hayatında Arkadaşlar bu bölümden geri döndük ve Dalmaçyalı Benekli'nin bir gününü gördük. Arkadaşlar evden kaçtı. Onu bir pitbull almıştı tam götüreceği sırada arkadaşlar bir insanı silahla kurtardı. Ve arkadaşlar sizce Dalmaçyalı Benekli burada mı kalmalı? Yoksa babasının evine geri mi dönmeli? Onu bilmiyoruz. Haydi arkadaşlar, yeni seri yaptım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Like atıp abone olmayı, yorum atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Haydi hoşçakalın.